Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle farklı olanı bulmaya çalışacağız. Toplam 28 soru, her soru 1 puan değerinde. Kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. İlk sorumuz ile başlayalım. Bu emojilerden farklı olanı bulabilir misin? Sorularımız genel olarak orta ve zor seviye olacaktır. Tebrikler. Farklı olan nerede bulabilir misin? Harikasınız. Farklı olan rakamı bulabilir misin? Cevap 9. Meyvelerin yerini hafızanda tut. Çilek neredeydi? Çilek 1 numaradaydı. Farklı olan pastayı bulabilir misin? Farkı bulda iyisin. Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler. Hangi harf tekrar etmiyor? Cevap E harfi. Gizlenmiş sayıyı tahmin edebilir misin? Cevap 362. Görsele dikkatli bak. Kaç kelebek vardı sayabildin mi? 3 kelebek vardı. Farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler.
Resimler arasındaki iki farkı bulabilir misin? Doğru cevaplayanlar videoyu beğenebilir. Hayvanların yerini aklında tut. Kedi neredeydi? Kedi 4 numaradaydı. Farklı olanı bulabilir misin? Harika gidiyorsun. O araçlar arasında farklı olan hangisi olabilir? İpucu vereyim, kullandıkları yollara göre cevap verebiliriz. Cevap tren, tren raylarda gider. Farklı olanı bulabilir misin? Bakalım matematikte ne kadar iyisiniz, üçgen kaça eşit olur? Cevap 6, bilenler yorumlara 6 yazsın, bu tarz soru isteyenler kalp atsın. Hayvanı tahmin edebilir misin? Cevap kaplan. Farklı olanı bulabilir misin? Tebrikler, zor bir soruydu. Farklı olanı bulabilir misin? Gizli meyveyi tahmin et. Cevap kivi. Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin?
Farklı olanı bulabilir misin? Emojilerin yerini ezberle. Sarı ve gözlüklü sevimli canavar nerede? Bilenler abone olabilir mi? Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? Farklı olanı bulabilir misin? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.